Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, neydi ya adı? Unuttum işte, size göstereceğim şimdi. Arkadaşlar lütfen üç abone atın. otuz abone olursam size bir sır ve şey göstereceğim. Bir tane şey göstereceğim. Yükleniyor. Arkadaşlar bilgisayardan video çekiyoruz. Gene bilgisayardan videonun daha fazlası gelmek için like atın ve abone olun. Size daha fazla like gelecektir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi açıyoruz Melon Sandbox. Melon Sandbox'u oynayanlar bilir. Çok eğlenceli bir oyun. Arkadaşlar bunu tavsiye ediyorum oynamanızı. Çünkü oynayın. Çünkü eğlenceli bir oyun bu. Yani herkes oynayabilir bunu. Zaten size bir gün, yani ne zaman şey gelirse taktik vereceğim. Şimdi yüklen. Yüklen. Sesini kapat. Ah, kapat. Şimdi play diyoruz. Arkadaşlar başlıyoruz. Evet. Daha uzun videolar olması için like ve abone istiyorum. Tek istediğim bu. Başka bir şey istemiyorum. Ee, hani bir dakika ya. Geliyor, bekleyelim. Heh. Niye bu kadar kasıyor ki? Kapat. Ne oldu oğlum? Neyse kapat. O kadar kasmamalı. Aha. Şimdi bu e, ailemi kuracağız. Şunu at. At. Tamam. Bu şimdi benim anneannem. Lan. Bu işte gitti. Bu da benim. Bu da sarı kafalı babam. Diyecektim. Arkadaşlar bu size göre değil. Yani benden daha büyük bir yaşlara göre özel, yani on yaşındaki büyük ya da sekiz yaşındaki büyük kişiler bunu oynayabilir anca. Tabii cesaret edersiniz. Vallahi benden söylemesin. Şuraya koyalım alemi. Bak babam, anneannem, Ve annem. Düdüt. Düdüt. Kostüm olarak şövalye kostümünü giyeceğim. Çünkü burada bir yolculuğa çıkacağız. Hatta seslendirme bile yapacağım. Hadi. Lan girsene. Nerede lan bu? Lan, lan. Hani? Oğlum dalga geçiyor herhalde. Ya çık ya, bu bozuk. Kapat şu şey. Şu an kasıyor video çektiğim için. O zaman aklımda şey var. Acaba Brawl Stars'a mı girsem? Sizin için gireceğim. Brawl Stars'a gireceğim. Sizler için arkadaşlar Brawl Stars'a gireceğim. Brawl Stars inşallah çalışır. Çalışır inşallah. Şöyle koyamıyorum. İnşallah oynamayı unutmamışımdır. İnşallah. Tablet Brawl Stars'ı aç bakalım baby. Woohoo. Brawl Stars yükleniyor. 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 Oğlum hadi ya. After Brawl Stars aç. Kapatıyorum. Kapattım. Of. Başka ne oynayabiliriz ki? Ha, aklıma şey geldi. Olabilir mi ki? Bir deneyelim. Acaba Squad Buster vardı bende de, olur mu? At şunu çöpe. Brawl Stars gerçekten çok güzel oyun. La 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 la. Roblox zaten çalışmıyor arkadaşlar. Roblox çalışmıyor. Ha burada arkadaşlar canlı yayına gelin çünkü birkaç dakika canlı yayın açmayı düşünüyorum. Mutlaka gelin. Yani saat altı gibi açmayı düşünüyorum. Öyle şeyler işte. altı gibi düşünüyorum.
Belki şu anda açabilirim de bağlı. Ne zaman açacağımı bilmiyorum. Ee, oyun ya uf, internet heh, var. Geldi. Hangisini oynasam? Hmm. Acaba Roblox çalışır mı? Squad Buster oynayayım. Oy oy oy. Bıdı bıdı bı du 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 du. Ha arkadaşlar, bir de Brawl Stars kodları gelsin diyenler varsa yorumlara yazsın. Valla abone olmadınız. Bak geçenki bak daha dün video attım, on bir on bir görüntülenme izlenmiş. Bu rekor yani, bir günde o kadar şey izlenmez ki. Neyse. İnşallah girer. Ben bunu tam ekran yaparsam bir şey olacak. Aha giriyor. Şöyle. Niye kapandı lan? Arkadaşlar, ekran gitti bir saniye. Arkadaşlar, video bu kadardı çünkü ekranım gitti, bir sürü oyun oynayabilirdik ama artık diğer video canlı yayın açacağım. O canlı yayına katılın. Bu videoya tam olarak üç abone ve beş like istiyorum. Eğer gelirse devamını çekeceğim. Hatta daha uzun yapmayı düşünüyorum. Arkadaşımla da çekmeyi düşünüyorum. Neyse, hadi görüşürüz. Bay bay.